Evet arkadaşlar, bugün sizlerle güzel bir seriye e, başlıyoruz. Bugün serimizin ilk konuğunu yayınlayacağız. İlk konuğunu göstereceğim size. Bugün ilk konuğumuz benim güzeller güzeli Biricik eşim olacak. Bakalım onunla FIFA kariyer modu değil de FIFA böyle özel kurallar serisinden e, bir, bir şey seçip onunla güzel bir şey yapmaya çalışacağız. O değil de ben baya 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 ilerlettim kendimi ya. Gerçekten Türkçem konuşulmazken, e, Türkçemi kötü yaparken. Neyse ben sözü uzatmayayım. Sözü Biricik eşime bırakıyorum.
Canım kocam, yenilmeye hazır ol.
Bakalım kim kime yenilecek, kim kime yenecek göreceğiz.
Ben yenebileceğime inanıyorum.
Hadi bakalım.
Belki ben bunu alacaktım.
Fenerbahçe mi alacaksın?
Almayayım mı?
Tamam, ben de Beşiktaş alacağım.
Tamam.
Beşiktaş.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Tamam.
Tamam, ben de Beşiktaş alacağım. Beşiktaş.
Tamam. Evet, bunu alır mısın?
Neyi?
Ya sen siyah olan formayı alır mısın?
Tamam, ben siyah alacağım.
Tamam, ben de bunu seçmek ya da bunu seçmek istiyorum.
Tamam. Hadi bakalım. Göreceğiz bakalım. Kim al? Cenk Tosun. Cenk Tosun ister misin?
Bence Cenk Tosun'u alman gerekiyor.
Cenk Tosun'u almam ben.
Ama ben çok da değiştirmek istemiyor gibiyim ama. Çok emin olamadım, biliyor musun?
Sen kadroyu bilmiyorsun bile yani şimdi.
Çok fazla hakim değilim. Evet.
Keşke
Ama değiştirmek istemiyorum.
keşke benim kadroyu alaydın.
Bu konuda yardımcı olabilirsin.
Kadro konusunda mı? Kadro çok basit aslında ya.
Tabii ki de.
Yani
Yok, kimi alacağım hakkında.
mesela Mert Hakan yanlış çıkartıp ee, kim var? Krunic var. Krunic o neyse Krunic olmaz. Yedeklere inebilirsin, ona bakabiliriz.
Hmm,
İsmail Yüksek'i ilk on bir alabilirsin.
bilmiyorum. Almalı mıyım?
Bence almalısın yani. Ama bak aslında yani kendin de yaparsın bunu yani. Herkes bilir sonuç olarak Fenerbahçe gibi bir kadronu. Fenerbahçe gibi büyük bir takımın.
Benim Fenerbahçe ile alakam yok.
Hadi canım.
Kendisini sevmem de.
İşte bilemiyorum. Neyse. Kadron iyi, güzel.
Yok da işte değiştirmek istemiyorum o yüzden ben.
Hadi başla. Şimdi başlıyoruz bakalım arkadaşlar. Şimdi Hadi bakalım başlıyoruz.
Kaybeden forma giysin mi?
Giysin.
The tension is palpable and
<laughs>
Vallahi giysin.
you can understand why.
Arkadaşlar ben Fenerbahçeliyim bu arada, söylemek istedim.
Two high-level sides about to face each other, and it's anyone's guess how this is going to end up.
Hani eşim bile olsa ona karşı Beşiktaş alıyorum yani gördüğün kadarıyla.
And here we are, not too far from where the ferries come over
Zaten bu işin sonunda formayı giyen sen olursun.
Hadi başlıyoruz.
from the European side of the Bosphorus. This is the Asian side, the home of Fenerbahce. I'm Derek Ray at the microphone, and joining me for match commentary is
Bu arada oyunumuz mücadele bildiğiniz kadarıyla.
Aa,
Stuart Robson. And what we have coming right up for you is survival mode action.
Bildiğim kadarıyla daha doğrusu güzel güzeller güzel eşim.
It's Fenerbahce up against Beşiktaş.
Fakat gol atan gol atandan oyun çıkıyor.
Well, Derek, the survival mode is all about creating a balanced contest, and hopefully that's what we see today.
Oyuncu, anladın mı? Mesela ben gol attım attım kişi çıkıyor gibi bir şey. Öyle düşün.
tamam.
The initial eleven today for the hosts.
Bu arada hep savunma yapıyorsun. Pres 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 değil mi?
Well, the wingers will be key here.
Yapacak bir şeyimiz yok.
They have to choose the right time to give width and the right time to to support the second forward.
Ana. Ya ben sana sonra <laughs> kendim karıştırdım tuşları.
If they can do that, they're a potent front three,
<laughs> Vallahi bak.
Yapabilecek bir şeyimiz yok.
no doubt about that.
Neyse hadi bakalım.
But no one
Gedson.
Aa,
latched onto it.
Gedson Fernandes.
alabilirdim.
Starting eleven for Beşiktaş.
Well, it's great to see both teams.
Oh, wait a minute,
Harbiden
Aa,
Stuart.
bayağı.
Opportunity.
ya.
Is this the moment?
Gedson
Aa.
Oh, that is a super save.
Livakovic. Ya böyle bir şey olamaz ya.
Well, he had to finish that, but credit to the goalkeeper.
Aa.
That's a brilliant stop.
Merak etme. Ben kornerleri iyi kullanırım.
Neyse tamam.
And there's the delivery. A decisive punch by the keeper.
<laughs> Sonuç olarak atamadın. Neyse tamam, seni çok da üzmek istemiyorum.
Hop.
Çekil şuradan. <laughs>
Evet. Ama Semih.
Giving the ball away.
Aa.
Semih.
O.
He's in behind.
Abu.
So near, but wide.
Ya arkadaş böyle bir şey olamaz.
O.
Gerçekten böyle bir şey olamaz ya. Hani bakıyorum Abu Bakar'dan böyle hareketler. Hani şuta bak, Allah aşkına osuruk şutu oldu ya.
Yapamazsın. Sen bu işi yapamazsın.
Sayamaz.
Ne demek yapamazsın? Yaparım.
Bana bir gol at, istediğin her şey yapacağım.
Formayı giysen yeter.
<laughs> Hadi kaptı topu.
Aa.
Kaptı. Szymański gidiyor.
Now look at this. They might be able to cash in here.
Ya. Ama ya neden böyle bir şey yaptın şu anda?
Perfect challenge. Might be a chance to break.
Ne yapacağım başka? Güzel oyna güzelim. Hadi hadi.
Well, it could be on for him here.
Ha, ay.
Oh, off the crossbar, and it's gone behind.
Osman. <laughs> Bu ne be?
Well, he's a bit unlucky, really.
<laughs> Süper.
He knew exactly what he wanted to do.
Ernest Muçi.
Didn't quite get it right.
Gerçekten son şu maçı şu, şöyle bile bitirsem yeter.
Sıfır mı? Beraber mi?
Evet, gerçekten bunu
The
Bak yine aldı topu.
bu bile yeter.
keeper had to pay the price for that mistake.
Muçi. Muçi. Muçi nereye gidiyor? Muçi.
<laughs>
Tut topu.
Tamam ya.
Neyse. Masuaku. Masuaku Muçi.
Mucci.
Masuaku. Muçi'ydi bu arada o.
And a good challenge to bring that attack to an end.
Kafam karıştı. Fred. Top Fred'de. Fred gidiyor. Fred aldı topu gidiyor. Verdi.
Sebastian Szymański.
Szymański. Szymański de top. Szymański.
Ya!
Svensson.
Mucci. And the ball is Jedson Fernandes.
Bu arada bak bir oyuncu sakatlanmış. İstersen bak ona.
Oh, super piece of play.
Şu an hiç ilgim e, dahilinde değil kendisi.
Gerson vurdu, almadı. Fred sakatlanmış çünkü, bak haberin olsun.
A good effective pressure high up the pitch.
Gittiği yere kadar gidebilir bu şekilde. <laughs>
And he's hit it with authority!
Abubakar Livakovic.
And a relatively straightforward save for the keeper.
Şimdi e, nasıl bakabiliyorum ona?
Bak mesela şu option tuşu var
We can get more details on that
Sakatlanan
burada.
injury
oyuncum.
Option.
situation from our man pitch side.
Tamam.
Bas ona. Oradan takım yönetimine. Evet arkadaşlar, biraz işim bilmiyor ama yardım ediyorum ona.
Evet, nasıl bakıyorum?
Şimdi buraya basıyorsun. Bak gördün mü? Fred sak- sakatlanmış, tamam mı?
Tamam.
Ya şöyle yap. Bak Krunic varmış. Ekle Krunic'i. Şimdi çıkabilirsin. Yuvarlak. Merak etme güzelim. Herkes bunu, bu işi yani anasının karnından
Jeff Shreves. Jeff.
Real concern for the Reds now, because it looks like he landed with his elbow
bilerek çıkmadı. Herkes bir eğitim süreci geçirdi.
Ah be.
underneath his body, and that's causing him some serious pain at the moment.
Evet. <laughs> Oho.
Cheers, Jeff.
Çıkacak çok o, merak etme.
Ya!
That's what you call defending from the front.
Hop Ernest Muçi verdi pasını Abubakar.
Possibilities here.
Ah be, vermeseydim keşke.
Rashica verdi pasını Semih
And he takes on the shot.
Tuttu.
And he kept the save.
Livakovic.
Tutar.
Yalnız böyle giderse bu top
Vermeseydim bana ya.
Abu Bakar.
bak bak. Neyse bir şey demeyeceğim. Kızma.
Oh, what an opportunity. Oh,
Oho ya bu, bu Livakovic.
Hiçbir
tremendous save.
Well, I have to say, that's a magnificent piece of goalkeeping.
şekilde bana gol atamayacaksın. Tamam, belki ben atamayabilirim ama sen de bana atamayacaksın.
That's a great stop.
İzin vermeyeceğim.
They will now make use of their substitutes bench.
Al.
Arkadaş nasıl kaleci bu ya?
And under pressure, that was a fine claim.
Vallahi bu kaleci süper.
Kaleciyle alakası yok, oynayanla alakası var.
Oh my god.
Taken away, he won the ball.
Yaparız bu işi diyorsun.
Tövbe. Sen anlamazsın ama.
Neyse. Anlarız anlarız canım benim.
Mucci.
Evet arkadaşlar. Değil mi güzelim? Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve videolarımı da beğenin. Değil mi güzelim?
Well, the attacking options appear plentiful.
Tabii ki. Hayır, hayır.
Ideal for the goalkeeper, for any keeper.
Ya, istediğim bu değildi.
Faul.
Really closing him down.
Topumu bırakır mısın?
The referee's letting it go as they keep the ball.
Bak L iki, R ikiye bas. Gitti artık, avantajını da kaybı. Ne yapıyorsun? Mert Günok diyor, bu ne böyle?
And over the byline, goal kick coming up.
Harbiden <laughs> bu ne böyle diyor. Nereden geldi bu top diyor.
<laughs> Ama lütfen. <laughs> Lütfen yani böyle demezsen sevinirim.
The referee has decided there will be just one minute of added time.
O değil de ben de atamadım. Sen de gol atamadın.
Ah, kaçtı.
Böyle böyle gidecek herhalde.
Ah.
This looks promising.
Artı bir verdi hakem bu arada güzelim.
Ay, şaka mı ya?
Ya o şaka mı? Bu, bu şut şaka mı?
Well, the managers will now deliver their
Ben ona bakarım.
<laughs>
Oradan güç alamaya geçtim ben senin.
half-time team talks.
Ne olacak yani sonuç olarak?
We're at the end of
Hayır, atamayacaksın. Kazanamayacaksın.
Ben kazanırım.
Ne yaparsan yap kazanamayacaksın.
Merak etme. Değişecek misin? Bak ben değişeceğim de ondan.
Hayır, hiçbirini değiştirmek istemiyorum.
Neyse kadro ben de devam edeyim.
Ben olduğum gibi böyle kalmak istiyorum.
Kadro ben de devam edeyim. Aynen. Evet arkadaşlar, ikinci yarı başlıyor.
Well, they've got things going again here, and I wonder what kind of second half we have in store for us.
Fenerbahçe Beşiktaş mücadelesi. Bakalım kim yenecek? Rashica gidiyor.
Chances on.
Rashica.
Ama ha, ah.
Rashica. Rashica Livakovic.
Nicely parried away. Oh, you don't want to lose the ball in that
Abubakar.
Ah,
Abu, Abu ne yapıyorsun Abu?
position.
tutsana.
He got a good palm on it.
Abu ne yapıyorsun Abu?
<laughs>
Throw in is given.
Önümdeki şeyi değerlendiremedim. Pozisyonu ne yapıyorum ben sana?
Of, gerçekten çok kötü bir şeydi bu ya.
Well, I think they've played really well today, but unless they take one of these chances, it will count for nothing.
Vallahi bak. Svensson.
Just look at those stats.
Svensson açtı ortayı, kimse yok.
They need to make the breakthrough and make it quickly.
O nasıl önümde, top önümde kaldı ama ben onu değerlendiremedim.
Ah. Ah.
Hadi.
Good piece of ball winning. Now they might be onto
Ya.
Gerson.
something. Real chance.
Hayır, hayır.
Gerson. Ya aga böyle bir şey
Atamayacaksın.
Just over.
olamaz ya. Bak hakikaten ben böyle bir şey daha
So unlucky.
Atamayacaksın.
görmedim.
Tricky attempt, but it just doesn't come down in time.
Kimse görmemiştir umarım.
Benim gibi bir acemiye yenilirsen lütfen bir daha oynama.
Wow. Öyle mi diyorsun?
Evet. Ah.
Well, they've lost possession of the ball. And he's broken free.
Evet. Muçi.
Hayır.
Ernest Muçi.
Ah.
Muçi!
They strike first, and what a way to silence the crowd.
Ernest Muçi! Attı golünü.
Of.
Well, just look at how poor the defending is here.
Ne oldu?
But I have to say, it's still a very tidy finish.
Neyse, nasıl olsa bütün işin sonucunda ben kazanmış olacağım.
He looked really assured there.
Bilemezsin canım.
Hayır, o, o konudan bahsetmiyorum.
I'm sure you know the drill. By now, having scored a goal, they go down to ten men.
Kim çıktı benden şimdi? Bir şey bir şey bakacağım. Dur güzelim, bir şey bakacağım. Kim çıktı benden? Muçi. Böyle bir şey olamaz.
Golünü attıktan sonra gittin mi?
Evet. Muçi çıktı.
Tamam.
Sende de öyle olacak. Mesela hep sen de gol atarsan bana, sende de bu oyun çıkacak.
And he takes it away. Well, a struggle for Fenerbahce to hold on to the ball.
Abu Bakar gidiyor. Abu Bakar.
Hay hayır.
Abu Bakar.
Oh, so close to extending their lead.
Well, that really would have put them in a commanding position, but it's still all to play for here.
Ne oldu? Bu arada R iki ile hızlı değişiklik yapabilirsin, haberin olsun.
Tamam, onu fark ettim.
Bana niye pas veriyorsun sen?
Well, the keeper not thinking it through.
Ay ne- neden sana verdim ki?
Abu Bakar değerlendiremedi
Well, a fearless effort, but
<laughs>
yine.
quite simply not accurate enough.
Sen gerçekten bu oyuncuyla hiçbir şey yapamıyorsun, farkında mısın?
Ben benim takımım Beşiktaş değil ma- maalesef. Bu yüzden değerlendiremiyorum ben pozisyonu.
Ya şunu sadece tek bir isteğim var, o da karşıya göndermek ama
No mistake from the keeper. Will it be punished?
Yuvarlığa basacaksın.
Strong hand on that one.
Yuvarlığa.
yapamıyorum.
And the referee has given the
Kadı ne yapıyor Ferdi?
Ben elemedim.
corner. So maybe scope here for them to add to
<laughs>
Taç mı korner mi?
their lead.
Kornermiş. Gerson atacak.
Ne yapacağım şimdi?
Sendeki bir şey yok. Ben köşe vuruşu kullanacağım.
Tamam. Tamam.
Gerson köşe vuruşu kullanıyor.
Over it comes.
Kim vuracak? Musrati vurdu ama kim?
Really good build-up, but no end product.
Maşallah nasıl geçtim ben?
Shot attempted.
Hop dönen top.
Hayır.
Oh, body in the way, crucially.
Dönen top. Livakovic.
This might be ideal for the counter. Well, a disappointing end to that break.
Ya ben, <laughs> ben yön veriyorum sana, sen hala benim yanıma gelmeye çalışıyorsun. E Osayi Samuel'le top. Osayi Samuel.
A chance for him to get in behind, maybe.
Krunic.
Well, that has been deemed offside, Stuart.
Offside.
Well, he took too long to get the pass away. It's as simple as that.
Seni şu an yenmem gerekiyor.
Güzel o offside'ı dikkat niye etmiyorsun sen?
Hiç onu görmedim biliyor musun? <laughs> Hiç fark etmedim.
İsmail.
Just twenty minutes remaining now.
Oh.
İsmail'le kaldı top.
Yanlış yaptım.
İsmail.
Fenerbahce doing well to regain possession.
Hadi vur bakalım.
Oh, what an opportunity!
Kareyle vuracağım güzelim. Kareyle vuracağım.
Well, a shot from miles out.
Biliyorum. Ah.
Ne, ne yapıyorsun sen?
He couldn't worry the keeper with that effort.
Vallahi anlamadım.
<laughs>
Taktik mi bu şimdi?
Rashica.
Hiçbir zaman anlayamazsın, hiçbir zaman bilemezsin.
Bak nereye verdin. Taktik bu işte. Semih verdi pasını.
And threading it through.
Gedson. Gedson. Gedson çek. Çekti topu. Kim var kimse. Semih önde kalmadı.
Well, they kept their shape defensively. Job done for now. And really closing him down here.
Ah.
Verdi pasını Semih. Semih Kılıçsoy. Semih ne yapıyorsun? Semih ve oha be Semih be.
And good finishing defensively.
üç tane şut attı.
Oh, great attacking play.
Hepsi rakipte. Semih.
Hayır.
Aha direkten. Ya böyle bir şey olamaz.
Ah, yakaladı. Of. Mutlu oldum şu anda.
Ay mutlu mu oldun sen?
Ya. <laughs>
<laughs>
Ten minutes to go then.
Ya
Lost possession.
Kimse... Ah.
Abubakar.
Abubakar. Abubakar.
And in with a real chance.
Abubakar. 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 Nereye bakar?
And will that be the goal that ends up securing it for them?
Çok güzel değil ama. <laughs>
Well, here's the goal again, and it's a great ball to put him through.
Belki uzun basacağım bak, görüyor musun?
Good vision to set up the chance, and his movement's so clever.
Amacım o değil.
Once he gets onto it, there's only one thought in his head:
<laughs>
Şimdi kim çıktı? Abubakar çıkmıştır.
smash it as hard as possible. What a good goal.
Tamam hadi attın.
Well, survival mode in full effect here. Another player sent for an early bus.
Rashica gidiyor. Rashica. Rashica pas istedi oradan.
Delivered into the box. He's got to clatter it away.
Hadi o önde kaldı. Diyecektim Samuel tuttu. Osayi gidiyor. Önünde bomboş bir koridoru var. Hadi Osayi. Osayi Samuel.
İrfan Can Kahveci.
Kahveci. Kahveci gidiyor. Kahveci. Kahveci gidiyor. Vur.
Could pull one back here.
Zeko.
Ah!
Allah'ım ya.
Dealt with by the goalkeeper.
Oyunda bile atamıyor be Zeko. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Having quite the game for himself. Save after save after save.
Kontrol eden önemli değil miydi?
So two minutes of stoppage time here.
Semih Kılıçsoy.
Osayi de top. Osayi Samuel. Gidiyor Osayi.
Teammates available.
Güzel dribling attı Osayi. Osayi verdi pasını ama
And defending as a unit.
Aa.
<laughs> yine geçti. Zeko. Zeko. Zeko nereye atıyor?
And so the referee full time, and it goes down as a victory for the visitors.
Zeko nereye atıyor ve ikinci yarıda bitti ve Beşiktaş iki sıfır Fenerbahçe'yi yeniyor.
Well, Derek, it was a comfortable win in the end. Fully deserved their victory because they dominated every aspect of the game.
Tamam be, şimdi Beşiktaş Fenerbahçe'yi yendiğine göre sen de Fenerbahçeli olduğuna göre senin Beşiktaş forması giymen gerekiyor.
It was a really good result for them here.
Tabii canım, tabii olmuyor öyle işler o.
Biz bu şekilde anlaşmıştık.
Tabii canım, tabii.
<laughs>
Tabii canım.
Biz bu şekilde anlaşmıştık. Böyle olması gerekiyor.
Bu seriyi böyle bu seriyi böyle sonlandırıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz videomu. Eğer beğenirseniz ve like atarsanız, kanalıma abone olursanız böyle videolar devamı gelecektir. Hiç şüpheniz olmasın. Veya eşim veya kardeşim veya herhangi bir insana devam edecektir. Kanalıma tekrar söylüyorum, kanalıma abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videomu da beğenmeyi unutmuyorsunuz değil mi güzelim?
Tabii ki.
Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.